Binbaşı Özçelik. Hemen karşımızda akordeon engel sistemleri gözükmektedir. Akordeon engel sistemleri içerisine kum, moloz, çakıl toprak doldurulan bariyerlerdir. Kurulması kolay ve sevk edilmesi kolaydır. İstenildiği takdirde üzerine kafesteli ve dikenli şeritli süvariye ile destekleme yapılabilmektedir. Üstten ve alttan mazgallı mevziler ilave edilmektedir. Ayrıca üst bölgemizde beton bunker mevzii bulunmaktadır. Betonla bunker mevzii 14 ton ağırlığında saldırılara karşı uygun kalınlıkta imal edilmiştir. Üst bölgemizde mayın ve bomba arama köpekleri bulunmaktadır. Ayrıca üst bölgemizin etrafı çeşitli boyutlarda beton T duvarlarla çevrilmiştir. Üst bölgemizin girişinde uygun kalınlıkta ve kurşun geçirmez camları imal edilmiş monoblok nöbet kulübesi yer almaktadır. Ayrıca herhangi bir araç kullanılmadan birbirine geçmeli bloklardan oluşan iki katlı balistik kule adı verilen Lego kule önümüzde durmaktadır. Binbaşı Özçelik.